Askeri temeller üzerine kurulan Osmanlı Devleti'nde ordu her zaman en önemli unsurlardan biri olmuştur. Ancak zamanla devletin ekonomisinde, siyasal ve sosyal durumunda görülen yozlaşma ve gerilemeler orduda da kendini hissettirmiş ve ordu teşkilatında bir değişimi zorunlu kılmıştır. Askeri anlamda ilk çalışmalar 3. Selim döneminde Nizam-ı Cedid ordusuyla görülmekle beraber ilk ciddi atılım 2. Mahmut döneminde Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıyla gerçekleşmiştir. Tanzimat döneminde değişim devam etmiş ve farklı bir boyut kazanarak ıslah çalışmaları hızlandırılmıştır. İkinci Meşrutiyet döneminde ordudaki değişim devam etmiş ve silahlı kuvvetlerin ıslahı için ciddi adımlar atılmıştır. Ancak Trablusgarp ve Balkan Savaşlarında ağır yenilgi alan Osmanlı ordusu için daha zorunlu tedbirler alınması gerektiği düşünülerek Almanya'dan bir ıslah heyetinin gelmesi sağlanmıştır. 1913 yılında Babıali baskınıyla İttihat Terakki'nin yönetimde etkisi artmış ve orduda asıl büyük değişiklik 3 Ocak 1914 tarihinde Harbiye Nazırı olan Enver Paşa ile gerçekleşmiştir. Alaylı denilen, yani savaşlarda ve çatışmalarda gösterdiği başarılardan dolayı rütbe alan subaylara ya emekli olunması ya da rütbelerin düşürüleceği söylendi. Bunun dışında saraya yakın olması nedeniyle rütbesi yükselen subaylara da ya emekli olunması ya da gerçek rütbelerine indirileceği söylendi. Bu çalışmalar sonucunda 1000'in üzerinde subay emekli edildi. Enver Paşa özellikle 1895-1905 tarih aralığında Harbiye'den mezun olan cesaretli, kendine güvenen, sorumluluk alacağını düşündüğü genç subayları değişik görevlere getirerek önlerini açmıştır. Bu çalışmalarıyla orduda büyük gençleşmeye imza atmıştır. Ordu öyle gençleşmiştir ki tümenleri yarbaylar komuta eder hale gelmiştir. Daha sonra hava ve deniz kuvvetlerinde değişik düzenlemeler yapılarak komuta kademesinin gençleşmesi sağlanmıştır. Böylece orduya daha dinamik bir ruh kazandırılmıştır. Ordudaki bu değişim her ne kadar Birinci Dünya Savaşı'nda devletin yenilgisini engelleyememişse de asıl meyvelerini Kurtuluş Savaşı'nda verecektir. Çünkü Kurtuluş Savaşı'nı kazanan kumanda kademesi bu ordu içinden yetişmiştir.
Bu ve benzeri videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.